10 çarpı x adet mal olsun ürün. Burada da fiyatımız 10 lira olsun. Şimdi %20'si 10 çarpı x'in %20'si 5'te 1'i 2x adettir. %40 karla satılırsa 10 liranın üzerine 4 lira ilave ederiz. 14 liradan satılır. Çarptığımız zaman 28x liralık satış gerçekleşir. Geriye kalan yani %80'i 8x, %20 zararla satıldığında 10 lira yerine 8 lirayla satılacak. Buradan da 64x liralık gelir elde edilecek. Bu şekilde topladığımızda 92x yapacak. 10x çarpı 10 100x olduğu için arada 8x'lik fark vardır. O da 40 liralık zarara denk gelir. 8x'i 40'a eşitlersek x eşittir 5'i buluruz. 20 lira kar elde etmek istenseydi bunu 4 ile genişletirsek 4x eşittir 20 yapıyor. Dolayısıyla 100x'in üzerine 4x ilave edersem 20 lira kar etmiş olurum. O da 104x yapar. 104x eşittir diyoruz şimdi. İkinci satış durumu aynı kalmak şartı ile. Yani 64x'imiz burada var. 64x diyoruz. Artı birinci satıştan gelecek olan gelire bakalım. 104x 64x çıkardığımız zaman burada 40x olur. 40 çarpı x, ürün miktarı da değişmiyor. 2x ile çarpıyoruz. Sadece fiyat değişecek. 2x çarpı soru işareti dediğimiz zaman burada sadeleştirme ile demek ki 20 liradan satmamız gerekiyor. 10 liralık bir malı 20 liraya satarsanız %100 zam koymuş olursunuz, üzerine kar olmuş olur. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Başlangıçta 10 kilogram sucuğumuzun olduğunu düşünelim. 24 liraya aldık. Yani maliyet 240'tır. Sonra fire verecek bir miktar x kilograma düşecek. Fiyat da 24 yerine 33 olacak. Şimdi 240 liralık maliyette öyle bir zam koyuyoruz ki %10 kar elde ediliyor. Dolayısıyla bunun üzerine %10 daha yerleştirdiğimiz zaman 240 çarpı %100 artı %10 110 bölü 100 yapacaktır. Bu toplam elde edilen karlı satış fiyatı. Fiyatı 33 liradan da x kilogram sucuk sattığımız için x çarpı 33 dediğimizde buradan kaç kilo olduğunu bulabiliriz. Şu sıfırlar gitsin. Buradaki sıfırları da sadeleştirdik. 11 ile 33 sadeleşti, 3 oldu. 3 ile de 24 sadeleşti, 8 oldu. Demek ki satılan sucuk miktarı 8 kilogrammış. Baştakine göre de 2 kilogramlık bir fire var. 2'nin 10'a oranı 1 bölü 5 olduğu için %20'dir. Doğru cevap E seçeneğidir.
10 kilo üzümümüz var diyelim ve 12 liradan alıyoruz. Dolayısıyla 120 liralık bir maliyetimiz var. Zarar etmemek için en az 120 liralık gelir elde etmemiz gerekiyor. Eşittir dediğimizde %70 fire vermiş. Onun %70'i gittiyse %30'u kalır. Yani 3'tür. 3 çarpı dediğimiz zaman x satış fiyatıyla aynısını elde edebiliriz. Şimdi burası 120 yapıyorsa 120'yi 3'e böldüğümüzde 40 olur. Demek ki 40 liradan satarsa zarar etmez en azından. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Başlangıçta 10 çarpı A kilogramımız olsun. Bunu da 13 liradan almış oluyoruz. Toplam buna göre 130 çarpı A liralık maliyetimiz var. %60 fire verdiğinde %40'ı kalacaktır. Bu da 4A yapar. Burada da 30 lira satış fiyatımız var. Çarptığımız zaman 120 çarpı A gelecek. Yani 130 çarpı A liralık maliyetimiz var. 120 çarpı A liralık da satış fiyatımız var. A kilogram üzerinden. Aradaki farka baktığımız zaman 10 çarpı A'dır. Bunu 1640'a eşitleriz. Çünkü bu kadar kilogramda toplam bu kadar zarar edilmiştir. Sadeleştirdiğimiz zaman A eşittir 164 kilogram çıkar. X kilogram sattığında diyor. Satılan 4A'dır fireden sonra. Dolayısıyla bunu 4 ile çarptığımızda 656 buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir. 1 litre çarpı 16 lira diyelim fiyata. Eşittir dediğimiz zaman üzerine ilave ettiğimizde 1 litre değil 1,6 litrelik bir satış elde edeceğiz. Buna göre çarpı x dediğimiz zaman buradan x eşittir 10 olarak bulunur. Şimdi 16 10'a gelmiş. Dolayısıyla aradaki fark 6'dır burada. Yani 6 bölü 16 oranında maliyette bir azalma vardır. Bu da x bölü 100 diyecek olursak sadeleştirelim. 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 8, 300 eşittir 8x. 300'ü 8'e böldüğümüz zaman 37,5 çıkar burada. Demek ki maliyet %37,5 oranında azalır. Doğru cevap C'dir. A'nın fiyatına 100x, B'nin fiyatına 100y diyelim. %10 indirim yapıldığında 10x yapar. Buradaki indirim miktarı budur. Fiyat 90x olur. 90x'te tekrar %10 indirim yapılırsa 90x'in %10'u yani onda biri 9x olacaktır. İkinci indirim miktarı da budur. Aynı şey burada B'ye yapılırsa 100y'den 10y'lik birinci indirim, tekrar geriye kalan 90y'de de %10 yapılırsa 9y'de ikinci indirim miktarı olacaktır. Şimdi 10x ile 9y'nin toplamı 9x ile 10y'nin toplamından 24 fazlaymış.
Burada harfleri sol tarafa alırsak x eksi y değeri 24 olarak bulunur. Bizden A malı B malından kaç lira fazla fiyatla satılmaktaydı deniyor. Yani 100x eksi 100y sorulmuş. Çıkardığımız zaman burada 100 parantezini alırsak x eksi y elde ederiz. Bunu 24 olarak bulduk. Yazarsak yerine 2400 yapar. Doğru cevap C'dir. Bir x sayısı düşünelim. Bunun yüzde m'si m bölü 100 yapacaktır. Çarpı 2n bölü 100 eşittir diyoruz. O sayının yani x'in m artı n bölü 100'ü çarpı m eksi n bölü 100'ü. Buradaki x'ler ve bütün yüzler gittiğinde sol tarafta 2mn, sağ tarafta da 2 kare farkından m kare eksi n kare bulunur. Düzenleyecek olursak bunu diğer tarafa atalım. M kare eksi 2mn eksi n kare eşittir 0 olur. Burada parantez kare oluşturmak istiyoruz. Artı n kare olması için her iki tarafa 2n kare ekleyelim. Buna göre burada m'nin karesi eksi 2mn artı n kare dediğimizde diğer tarafta da 2n kare oluşacak. Bu ifade m eksi n'nin parantez kare açılımıdır. Buradan 2 çarpı n kare diyebiliriz. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda yüzdeler pozitif olacağı için bunlar gider. Sonuç olarak m eksi n değeri karekök 2 çarpı n olacaktır. Buradan da eksi n'yi diğer tarafa atarsak m'nin n parantezinde kök 2 artı 1 olduğu sonucuna varırız. M'nin yüzde kaçı n'ye eşittir deniyor. M yerine bu ifadeyi kullanırsak n çarpı kök 2 artı 1 bunun yüzde x'i diyelim. X bölü 100 dediğimizde eşittir n olacakmış. N'ler burada sadeleştiğinde x'i yalnız başına bıraktığımız zaman 100 bölü kök 2 artı 1 olacaktır. Yani sonuç 100 bölü kök 2 artı 1'dir. Şıklarda böyle bir ifade görmüyoruz. Paydayı rasyonel yapmak için paydanın eşleniyle çarparsak 100 çarpı kök 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1'den 1 gelir. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. Başlangıçta 100 çarpı x kilogram ceviz aldığımızı düşünelim. Bunun %40 oranında ceviz içi çıkardığını biliyoruz. Dolayısıyla 40x kilogram ceviz içi çıkacak. %10 kadarı çürük çıktığı için atılıyor. Demek ki %90'ı kalıyor. 40x'in de %90'ı 36x kilogram yapacaktır. 100 gramlık paketlere koyduğu zaman yani her kilogram için 10 tane paket kullanacak. Biz bunu 0,10'da 1'e böldüğümüz zaman 36x kilogram için 10 ile çarptığımızda 360x tane paket olacaktır.
Sonra her bir paketi 5,5 liradan çarptığında 1980 çarpı x lira kadar bir satış sağlanır. Başlangıçta 100 kilogram, 100 çarpı x kilogramın her birisi için 14,4 lira para ödediğinden dolayı maliyet de 1440 çarpı x liradır. Satıştan alışı, yani bütün satılanlardan alınan para miktarı çıkarıldığı zaman 180 lira kar elde ediyormuş. Dolayısıyla burada 540 çarpı x eşittir 180 olur. X değeri buradan 1 bölü 3 olarak bulunur. X'e ihtiyacımız yok bizim burada. Satılan paket sayısı isteniyor. 360 çarpı 1 bölü 3 dersek, yani 360'ı 3'e bölersek 120 olur. Dolayısıyla 120 tane paket satıldı. Doğru cevap C seçeneğidir.